Savaş Bey, galiba bir yanlış anlaşılma olmuş ama...
Bugün Maraşlı benim mekanıma gelmiş. Adamlarımı öldürmüş. Mahur'u almış gitmiş. Benim kafamda deli sorular. Acaba bu adam burayı nereden öğrendi? Mahur'un orada olduğunu ona kim söyledi?
Savaş Bey lütfen.
Seni dinliyorum.
Maraşlı ikimizi görmüş, beni yakaladı. Size çalıştığımı biliyor.
Sonra?
İnşaatla ilişkimi de öğrenmiş.
Korkuyor musun? Korkacak bir şey yok. Anlat.
Sonra sizi sordu. Nerede bulurum bugün dedi. Ben de geldim. Hepsi bu. Olur beni öldürmeyin.
İki hakkımız kaldı.
Savaş Bey bakın yalvarırım. Sizin için şirketi almama çok az kaldı. İlhan'ı %51'e ikna edeceğim.
Edeceksin tabii. Buna hiçbir şüphem yok. 24 saatin daha var. Ondan sonra sana ne yapacağımıza karar veririz.
Yine olağanüstü hal var galiba.
Gel İlhan. Konuşacaklarımız var.
Anne, Aziz Bey yine toplamış herkesi. Önemli bir şey var galiba.
Sen üstüne vazife olmayan işlere karışma. Al şunu Oğuz'a götür bakayım. Hadi.
Ne oldu ki Nurhan? Bir baksak mı?
Uzun süredir bu Savaş denen herifle uğraşıyoruz. Malum. Adam psikopat delinin teki. Bizim de bir derdi var ama ne olduğunu bilmiyorum.
Fotoğraf dedi verdik. Mahkeme dedi saldık. Hala ne derdi var hakikaten?
Bilmiyorum. Ama bir süre daha uğraşacak gibi.
Acaba adamı yemeğe falan mı çağırsak?
Baba bizim bilmediğimiz bir şey mi var?
Bilmeseniz daha iyi.
Mahur yine yoktu ortalarda. Savaş bir şey mi yaptı?
Mahur iyi. İyi hissetmiyor sadece.
Baba, bu savaş meselesinin altından başka bir şey çıkmayacak değil mi?
Bilmiyorum oğlum. İnan bilmiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Maraşlı meselesi bambaşka.
Nereden anladınız?
Henüz anlamadım ama anlayacağım. Tesadüfen girmedi o ailenin içine. Suat, bunun bir sahafı varmış ya. Git bir araştır bakalım, belki bir şeyler buluruz.
Peki Savaş Bey.
Baba ben çok korkuyorum. Ya Oğuz'u okula yollamaya bile çekiniyorum. Bu adamdan her şey beklenir.
Aslında adamı da dinlemek lazım. Belki de haklı sebepleri vardır.
Saçmalama. Herif psikopat caninin teki.
Benim ilgimi çekiyor. En azından sıra dışı bir tip.
Adam az kalsın Mahur'u öldürüyordu, bizi de yakıyordu abi.
Bizi değil, beni yakıyordu.
Ya polise falan gitsek, ne bileyim savcılığa gidip şikayette bulunsak ama bir şeyler yapsak.
Daha geçen gün mahkemeden salıverdik adamı. Bizimle dalga mı geçiyorsunuz demezler mi?
İyi de ne yapacağız baba?
Kenetleneceğiz. Birbirimize sarılacağız. Sadece birbirimize inanacağız.
Harika. Hadi Firuzan, ver elini. El ele verelim. <laughs> Daire olalım. İlhan gel. Gelsene hadi baba. Sen de katılsana. <laughs>
Bir şeyi de sulandırmasan olmaz değil mi? Asla olmaz.
Ama tanrılar bizden kurban istiyor baba. Bence acilen bahçeye bir sunak yaptırmalıyız. Hatta ateş mateş yakıp ayinler falan yapalım. Horoz keselim. <laughs> Kenetlenecekmişiz. <laughs> Kenetlenecekmişiz. <laughs> Hiç güleceğim yoktu baba.
Necati defol git. Git sızana kadar iç oğlum.
Çok iyi fikir. Hem benim için de bir değişiklik o. Kenetlenmeye başlamıştır. 3, 2, 1.
Neyin var? Niye çöktün öyle?
İçim sıkılıyor Nurhan.
Sebep niye sıkılıyorsun bu kadar?
Bu savaş Mahur'un aklını karıştırdı. Bir şeyler biliyor besbelli. Bir şeyler karıştırıyor. Bu işin ucu bize dokunacak Nurhan.
Bir şey olacağı yok. Aziz Bey'i duydun. Adam delinin teki işte.
Deli mi akıllı mı onu göreceğiz. Ama benim içim rahat etmiyor, bunu bilesin.
Takma bu kadar kafana. Bir şey olmayacak. Olan oldu, geçen geçti işte.
Hiçbir şeyin geçtiği yok Nurhan. Hiçbir şeyin.
Oğlum sen neredesin? Bir haber de vermedin.
Geldik işte Şirin Hanım. İş yoğundu biraz. Geç kaldım o yüzden. Zeliş iyi mi?
İyi kızım maşallah. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Lüzumlu mu?
O kız var ya, Mahur.
Ha.
Vallahi Zeliş'e iyi geldi. O geldiğinden beri böyle sanki bir düzeldi, bir şeyler oldu Zeliş'e.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Yani bence de öyle sanki.
Keşke daha sık gidip gelse. Hem ben sizi birbirinize yakıştırdım da.
Hey. Ağzından çıkanı kulağın duyuyor musun sen? Emanet kızdır. Ayıp denen bir şey var, çek şuradan. Tövbe tövbe ya.
Bu işler hiç belli olmaz.
Şirin Hanım hadi üzerine fazla olmayan işlere karışma. Hadi bak işine.
Hemen de kızarsın zaten.